Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Temel ihtiyaç destek kredisinde arkadaşlar limitte sona gelindi. Artık e, bu kırk bir milyar T L'lik paranın da zaten üzerine çıkıldı. Son artık değerlendirmede olan kişi sayısını tam bilmiyoruz. Kaç kişi daha değerlendirmede bekliyor, bunun tam bir bilgimiz yok. Bundan dolayı bu arkadaşlar da e, inşallah işlerinden onay alanlar olur. Ee, bazı söylentiler var. Yeniden bir para aktarımı yapılabilir mi? Yeniden biraz daha uzatılabilir mi? Para aktarımı yapılaraktan. Ya bunlar net bilgiler değil. İkinci bir e, çeşitli şartlarda, farklı şartlarda kredi gündemde var. E, destek kredisi adı altında ama faizi farklı şekilde. Bunlar e, kesinleşmiş bilgiler değil maalesef. E, yeni olur mu? Olabilir. Yeni farklı bir seçenekler doğabilir. Ama şurada ekranda gördüğünüz gibi bu kullandırım buradan kalkmadığı sürece bu kredi henüz bitmemiştir. Yani e, üç de gelebilir, günde yüz de gelebilir, onay elli de gelebilir ama red de var, onay da var, iptal var. Gerçekten de e, özellikle iptal olan arkadaşlar bankaya e, dilekçe yazmaları gerekiyor. Bunu çok soruyorlar. Bankaya dilekçe yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Bankaya, hangi bankadan krediniz iptal edildi ise durumunuzu anlatan bir dilekçe nokta nokta banka müdürlüğüne, buraya e, başınızdan yani ne geçtiyse e, kredime başvurdum, onaylandı, onaylandıktan sonra e, veya onay S M S'i gelmediyse onay S M S'i gelmedi, haberim yoktu, onay S M S'i gel, e, bana iletilmedi ama kredim onaylanmış, bundan dolayı kredimi kullandırma işlemi yapamadım ya da kullandırma işlemi yapmaya çalıştım, onay geldi, kullandırma işlemi yapmaya çalıştım, birçok hata verdi. Özellikle bir de şubeye gidip, yani telefondan halledemeyip şubeye giderekten e, benim kredim onaylandı, ben paramı çekmek istiyorum diyerekten şubeden biz buradan göremiyoruz, biz bir şey yapamıyoruz vesaire bir ton e, baştan sağma, yani başımdan gitsin de ne olursa olsun diyecek cevaplarla e, kredi iptal edildi. Bir e, bu iptalden neden ise bizden başka bahseden yok. Ya bu onaylanmış bir kredinin iptal edilmesi olayı gerçekten de bana çok saçma sapan geliyor. Bunu e, ben zaten adamın ihtiyacı var, başvurmuş, onay almış. Artık sen buna beni yok yedi gün geçti, yok beş gün geçti, kullandırım süresi doldu diyerekten iptal ediyorsun. Ya bunun e, yasal süresi siz dediğiniz zaman ne zamanda? iki bin yirminin Aralık ayına kadar kullandırım yapılabilir.
Denilen bu. Herkesin bildiği de bu. Ama sen e, kredide onay verdikten sonra beş gün içinde veya on gün içinde kredinin iptal olacağını bunu anlatman, anlatılması lazımdı. Veyahut da bir mesaj yoluyla vesaire bir bilgi yoluyla bunun vatandaşlara bildirilmesi lazımdı. Kesinlikle bildirilmedi. Yani ben nereden bilebilirim ki ne beş gün içinde kredinin onaylandı, onaylandıktan sonra kullanılmazsa iptal olacağını veyahut on gün içerisinde onaylanmış kredi kullanılmazsa iptal olacağını. Bunu bilemeyiz. Çünkü bu e, faizi düşük kredinin çeşitli şartları vardı. Bunların hiçbiri olmadı. Bunların hiçbiri dikkate alınmadı da siz on günlük süreyi açtınız diye kredi reddedildi. Yani iptal edildi. E, siz de otuz günlük süreyi açtınız bankalar. otuz gün içerisinde cevap verilmesi gerekiyordu. otuz gün içerisinde o krediye en geç otuz gün içerisinde cevap verilmesi gerekiyordu. Siz de o süreyi açtınız. Adamlara yüz yirminci gün red verdiniz. Hala da gelmeye devam ediyor redler. Değerlendirmede bekleyenler sayısı daha hala var. Tam sayı bilmediğimiz için ama bayağı bir e, rakam olduğunu düşünüyorum. yedi milyona yakın bir onaydan bahsediliyor K G F e, raporuna göre. Buna baktığımız zaman hani e, şöyle bakıldığı zaman yedi milyon kişi gerçekten de onaylandı mı, onaylanmadı mı? Aralarında başka kaynayan, e, başka aralarında başka sicil sorunu yaşayan, e, varlık şirketinde borcu olup kullanamayan veya hala da şu anda değerlendirmede olup da bekleyen, bir kullanan bir bir birçok şey var. Bankalar bunları görmediler mi? Gördüler. Yani bu e, kredide en çok yetkili kişi kimler ise, yani atıyorum Ali'nin e, kredisi onaylanacak galiba banka K G F'ye, K G F bankaya, bunu anladık, tamam. E, zaten pandemi süresi vardı. Pandemi süresinde ne yapılması gerekiyordu? Zaten denilmedi mi herkes kullanılacak diye, herkes kullanabilir diye. Millet de başvurdu. Kredi değerlendiren şahıslar, kişiler, kimlerse artık bunlara neye göre onay verildiğini, neye göre red verildiğini söylemeleri gerekiyor. Bu hafta içerisinde e, hala da bu limitte kalan tutar ne kadar bunu tam göremiyoruz. E, elli milyon T L'ye çıkma ihtimali de var. Yani son olaraktan bir on milyon daha gidebilir. Benim kendi şahsi düşüncem. Ama genel bazda bakıldığı zaman e, şu an için gerçekten de tablo pek iyi gözükmüyor kredide artık. Bir anketimiz vardı. Ankette de hala da oylama devam ediyor. Red gelenlerin sayısı yüzde yetmiş bir. Onay gelenlerin sayısı yüzde dokuz. Değerlendirmede olanların sayısı ise yüzde yirmi birde devam etmekte bu ankette de. İnşallah artık e, bir düzen bu kaos ortamı kredi konusunda biter diye ümit ediyoruz ama yani e, o kadar insan ret aldı ki ne? O kadar insan eşitsizliğe, haksızlığa uğradı ki ne? Yani bunu ne, ne şekilde anlatabilirler ki ne? Yani ne, ne, ne diyebiliriz? Adamın onaylanmamış, yüz yirmi gün beklemiş. Bu adama e, bağırdığı, çağırdığı zaman, kızdığı zaman ne diyebilirsin ki? Ne hiçbir şey diyemezsin. Çünkü bazı şeyleri yaşayan ve yaşatan daha iyi bilir. E, şahsi sorular var. E, sen kullandın mı? E, ben de başvurdum ama onay gelmedi. Halk Bankası'nda kabul edilmedi. E, sicil sorunlarımızdan dolayı. Bizim de sicil sorunlarımız var. E, K G B puanı e, üç yüz dört yüzlerden beş yüzlerden şu anda bin yedi yüzlere bin sekiz yüzlere kadar çıkmış durumda. Bunun için e, yapmanız gereken bazı şeyler var. Böyle puanlarınızı arttırmanız için bu tip süreçlerde ne yapabilirsiniz? Mesela e, siz de e, dediğim gibi arkadaşlar e, destek kredisinde e, şu an için gerçekten de durum e, limite bakıldığı zaman sona kadar dayanmış durumda. Bu limit ne zaman sonuçlanır? Ne zaman biter? elli milyon T L'yi elli milyona kadar görülür mü? E, kırk bir milyon T L şu anda kırk iki milyona falan gelmiştir tahmin ediyorum. Kullanılmayan e, onay gelip de bu K G F limit açıp onay gelip kullanılmayan, yani bu iptal olan krediler ne olacak? Bununla alakalı tekrardan söylüyorum. Dilekçe yazılması gerekiyor. Dilekçe yazmanız lazım. Dilekçe yazmazsanız buna e, cevap alamazsınız. Bir şekilde ilerleme gerçekleştiremezsiniz bu konu üzerinde. on bin T L onayı ilk zamanlarda geliyordu. Şu zamanlarda on bin T L yok. Kişisel olaraktan söylediğim gibi e, sen başvurdun mu? Tekrardan söylüyorum, başvurdum ve red geldi. Halk Bankası, bunun bilgisini de verelim. Böyle arkadaşlar, şu an için kredide mahkeme yolu gözüküyor gibi duruyor. Yani mahkeme yolu da gerçekten de çok sıkıntılı bir süreç olur. Benim kendi şahsi görüşüm bu. Ama ee, yapacak bir şey yok. Tabii ki hak, hukuk, eşitlik aramak isteyen kardeşlerimiz varsa yani en son mahkeme yolu, mahkeme yoluna gitmeden nasıl bir çözüm elde edilir diye bakıldığında şu an için böyle bir durum söz konusu gözükmüyor maalesef. İlla o mahkemeye dava edilmesi lazım ve davada haklı çıkmanız lazım. Böyle e, haklı çıkarsınız zaten ne olmuş oluyor? Otomatikman size e, o krediyi sağlıyorlar ve artı tazminat ödemeye, yani ne kadarsa artık tazminat tutarı onu ödemeye mahkum ediyorlar. Ama e, bu mahkemenin süresi de iki yıldan aşağı sürmez. Benim kendi fikrim bu yönde, yani süreci uzatmaktır. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Red gelenler, bazı şikayetler üzerine yeniden değerlendirmeye falan alınanlar var. E, red gelip ikinci defa red, üçüncü defa red gelenler bile var gerçekten de. Parası hesabına yatıp çekilenler var. Var da var yani, hep bir problem. E, kullananlar tabii ki şu an için mutlu ama kullanamayanlar ise tamamen bir hüsran durumunda. Değerlendirmede bekleyen kardeşlerimiz için inşallah şu e, kredilerine cevap en yakın zamanda gelir. Bu hafta içerisinde cevapların geleceğini söylemiştim. İnşallah bu hafta içinde cevaplar tekrardan gelir ve e, nasıl bir yol çıkacak, nasıl bir politika çıkacak bu konu hakkında, ikinci bir kredi gündeme alınacak mı? Bu tip söylentiler çok fazla. İnşallah alınır ve vatandaşın biraz cebi güler diye umut ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Herkese hayırlı günler diliyorum.